Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Devriye Türk polis oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Berat'ta Tofisa Bey'deyiz. Hadi şehre yolumuza doğru gidelim.
Olay yeri normal durumda şu an.
30-25, 29 210.
Tamam. Tamam, şu arabamızı bir binelim. Gel, çabuk koş koş. Tamam, herkes bindi.
60'ta yapıyorum, anlaşıldı. Çevreye tabirden devam ediyoruz.
Tamam, hadi gidelim.
12-12 merkez dinlemede tamam. İlgili şahısla görüşme yapıldı. Sorun yok tamam.
Burası yok abi, burası yok.
14-55 görev yerinde beklemede
Çok yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Tamam, hızlı. Hadi biliyorsun. Aha, arkadaşlar ben gördüm, gördüm, gördüm. Oğlum sen nerede lan? Sen kimsin lan? Şunu da bozukluğu çıkartalım. Hadi. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi. Bir reklam gelirse
Aynı sokağa doğru gidiyoruz merkez. Anlaşıldı tamam.
geldim arkadaşlar, tamam.
Kendi cihazınızdan sorar mısınız arkadaş nöbete çıkar?
Tamam, hadi bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz.
Merkez
Bir yerde ölmeyeceğiz değil mi? Sür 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 sür. Ne oluyor yine ya? Evet, kaza yaptık. Sadece 15 tane kaza yapmışız.
Olay yeri normal durumda şu an.
30-25, 29 210.
Tamam, geldim arkadaşlar.
Tamam.
Elimizde olay yerine geçiyor.
Ne oldu bu ihbar? Gitmiş.
45-32 konuşuyor efendim.
Aha, ihbar geldi. Ne oldu yine ya? Polisin fark eden şüpheli yayan karşıya kaçmaya başladı. Onu bekle sen, bekle bekle. Baksana ya, kaçmaya başlamış yaya.
Merkez dinlemede tamam.
Oğlum sen neredesin bir bakayım. İleride yerdeymiş.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyorum. Anlaşıldı.
Hadi tak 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 tak.
Merkez
Neredesin sen bir bakalım.
Yapıyorum tekrarlar. Doğrudur merkez.
Kaçma lan, kaçma lan, kaçma.
Olumsuz.
Oğlum sen nereye kaçıyorsun lan?
İvedi bir şekilde intikal edin tamam.
Gel bakalım oğlum. Seni öldürdüm. Tamam, geldim arkadaşlar şimdi, tamam.
Herhangi bir otomobil tabelası yok.
Anlaşıldı. Merkez çağırıyor. Dörtçüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
Merkeze bir genel Karayolları mutlaka çıkardı.
Hadi tamam gidelim bir. Oğlum bize bu ihbar gibi. Aynen tiplere baksana şu Allah'ın tipleri. Nerede tarafta? Şu tarafta mı doğru geliyor? Tamam tamam, yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz. Aha tamam. Hayırdır, ne oluyor? Hayırdır? Lan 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 lan. Çatışma var, çatışma. Ani bir çatışma. Bir acak destek gönderin. Hadi gel bakalım buraya. Gel bakalım. Efe, Efe. Ne? Ne? Aha öldürdü.
30-25 29 210. 65 lirada efendim. Merkez 45-32. Gözaltına alınması noktasında tüm birimleri duyuralım.
Tamam geldi.
22-20'nin talimatlarını
Tamam hadi koş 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 koş. Tamam hadi. Bir şu arabayı bir. Tamam geri ihbarımız var. Tamam ihbar var. Ne oluyor? Tamam şimdi tamam sağa falan döneceğiz. Sağa döndük. Tamam şimdi.
Hadi geldim geldim aşağıya. Aha burada da ben gördüm. Oğlum siz kimsiniz lan, bize kavga ediyorsunuz? Ne kavgası ya? Lan lan ne oluyor lan, ne oluyor lan? Oğlum nereye gidiyorsun ha, kaçma. Kaçıyor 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 kaçıyor. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç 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 kaç. Ondan sonra. Öldürdüm tamam.
Efendim
Bu bakışı biliyoruz.
Evet hadi gidelim şu arabaya. Arabaya bin. Çabuk koş, hızlı koş arabaya, hızlı koş, hızlı koş, koş. Hızlı koş, hızlı koş. Geç arabayı.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun. 84 toplam 27 olmuş, 27. Olumsuz efendim.
Tamam 112 ihbar alim bize dışarıda, tamam hemen gidelim. Gidelim. Allah. Kaza yaptık, kaza yaptık. Kaza yaptık. Allah bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi gel. Evet arkadaşlar telsiz ve siyah sopa çıktı. Polis sopası. Polis sopası çıktı arkadaşlar. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Bu polistir. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kaçıyor. Tamam böyle böyle. Evet arkadaşlar şimdi vakti sona geldi. Hepinize şimdi hoşça kalın.